Ne kadardı? bin dört yüzdü. Ne diyorlardı? Bırakılırsın şey, ben de elimle böyle hep yukarı, hep yukarı, aşağı gelse de yine yukarı çıkacak diyordum. Ha kağıt bazı kimisi çok öder. Mesela burada yatırımcı oluyor. Alma, arana, al, bir arana sattım, iki tane armada bilgisayar aldım. Ve iki bin dört yüzden yüzde yüz bedel verdi, bin iki yüz liraya geldi. Kağıt kaç para şimdi? iki yüz yetmiş dokuz tavan.
Evet.
Ama ben sattım on birlerden sattım, on ikilerden sattım.
Yani hocam şimdi e, insanlar şu an biliyorum borsa çöktü, bayağı bir düşüş oldu.
Ya sabırlı olun, dipten. Ha.
E,
Borsanın amacı bu diyor. Her şey de öyle diyor. Adam spekülatör yapıyor. Bir ara şey lambalar şişürdülerdi iki bin öncesi. Ulan lamba bulamıyordu <laughs> şeye, ampule takma için, şeye takma için. Yani bu insanın olduğu yerde, dinin olduğu yerde, paranın olduğu yerde dönmeyen dolap olmaz.
evet. Evet. Yani yatırımcılara tavsiyen satma yok değil mi hocam?
Ya bu üçünde sakın ha sakın ha satmasını. Sakın ha. Benim sade bir tanesinde bir dört yüz lira zararım var ya. Bu üç günde örnekler saymıyorum. Bu üç günde bin dört yüz lira zararım var. Yani bin dört yüz lira bize şey, şey parası, çay parası.
O zaman beklemeye devam hocam.
Tabii bekleyeceğim. Hatta düşünce bak yine dört beş bin lira kağıt aldım ben. Bu düşüşte.
Düştükçe aldım, topladım diyorsun.
Ha tabii.
Yani her düşüş aslında fırsat.
Tabii. Tabii fırsat ver.
Ama millet malda yakalandı hocam.
Olsun. Biraz parada bulunacaksan. Benim para da vardı. Adel mesela yirmi liradan yüz elliye çıktı. yüz yirmi beşten sattım. Yerine e, yirmi liradan yirmi üç liradan kağıt aldım.
Evet.
Ondan bin lot satıyor. Ondan beş bin lot alıyorsun. Altı bin lot.
Öyle öyle bir şekilde dengeleyeceğim portföyü.
Tabii. Ya borsa bu. Borsanın olduğu yerde fakir kalmak aptallıktan başka bir şey değil. Borsa darphane diyor bilene ya. Darphane.
Evet.
Ya. Ama bilmiyorsan, tek kağıda giriyorsan, şişmişken alıyorsan elinde patlar.
Eyvallah hocam.